Arkası yarın.
Büyük İftira 13. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Eser Şahap Ayhan. Senaryo Mehmet Mert, Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Didem Türkmen, Halil Güntekin. Kurgu Mahmut Acar. Program Yönetmeni Erol Güldiken. Venedik'te Hristiyanların arasında yaşayan ve Cecilia adında Hristiyan bir kızla nişanlı olan Hasan'ın iki amansız düşmanı vardır. Birisi Cecilia'ya deli gibi aşık olan Sagrado, diğeri de Hasan'la aynı gemide çalışan ve Hasan'ın kaptanlığını içine sindiremeyen Vekilharç Valero'dur. Bu iki azılı düşman aralarına kilise papazı Georgi'yi de alırlar ve müthiş bir plan yaparak Hasan'ı hırsız diye zaptiyelere yakalattırırlar. Bir Osmanlı olan Hasan'ın hırsızlıkla suçlanması Hristiyan dünyasını sevindirir. Ezelden beri Osmanlılara kin duyan Hristiyan Batı ülkeleri Osmanlı olan Hasan'ın hırsızlıkla suçlanması karşısında bayram ederler. Hasan mahkemesi yapılıncaya kadar kilitsiz bir kale hücresine konur. Ancak Kara Hasan'ın hırsızlıktan dolayı küreye mahkum edilmesini beklerken mahkeme Hasan'ın suçsuz olduğuna karar verir ve beraat ettirir. Temize çıkan Hasan kendisi gibi oyuna getirilen nişanlısı Cecilia'yı da aramaya başlar. Cecilia o sırada Sagrado ile birlikte Roma'da Papa'nın kendilerini yerleştirdiği Ossini köyündedir. Papa'nın niyeti Cecilia'yı Hasan bulmadan Sagrado ile evlendirmektir. Ne var ki hala Hasan'ı seven Cecilia başta bu evlenmeye karşı çıkar. Öte yandan Cecilia'nın izini süren Hasan Roma'ya gelir. Papa Osmanlı Devleti ile aralarının açılmaması için Papaz Georgi'yi Hasan'ı kaza süsü vererek öldürmekle görevlendirir.
Yorgunluktan gözlerim kapanıyor. Bütün gün at sırtında yolculuk etmek kolay değil. Atımı yemledim, suladım. Şimdi dinlenme sırası. Sabaha kadar deliksiz bir uyku uyuyabilirim. Şu kılıcı da yanıma alayım. Nedense bu küffar diyarında kimselere güvenmek içimden gelmiyor. Evet, yatabilirim artık. Ya Rabbi, her şeyimiz sana malum. Bizi korktuklarımızdan emin, umduklarımızdan nail eyle. Sevdiğim Çeçilya'yı veliler hürmetine düşmanlardan muhafaza eyle. Bu ses de ne? Aman Allah'ım, yılan! Kocaman kara bir yılan! Hem de en zehirlisinden. İyi ama nereden çıktı bu pis hayvan? Vay vay, amma da uzun dili varmış. Maazallah bir sokarsa anında ölürüm. Kılıç! Kılıcımı iyi ki yanıma almışım. Şimdi onun hakkından gelirim. Aman Kara Hasan. Dikkat et oğlum. Kılıcını bir kere kullanma şansın var. Yılanın kellesini uçurdun uçurdun. Uçuramazsan ikinci kere kılıcını kullanamadan o seni sokar. İşte yavaş yavaş yaklaşıyor. Allah'ım ne korkunç bir hayvan. Kocaman gözleri, upuzun bir dili var. İşte yavaş yavaş belimden yukarıya doğru süzülüyor. Kahrolası hayvan göğsümden sokmaya hazırlanıyor. Tam zamanı. Hadi Kara Hasan. Al bakalım. Ya Allah, bismillah. Ah, çok şükür. Uçurdum başını. Geberttim namussuz hayvanı. Aman Allah'ım, ya soksaydı beni. Birkaç saniye içinde ölürdüm. İyi de bu hayvanı odama kim soktu acaba? Yanlışlıkla mı girdi? Yoksa biri ölmem için mi bıraktı? Çok garip. Bu tür zehirli yılanlar genellikle Afrika'da yaşar. Bunu biri buraya özellikle beni sokması için bırakmıştır. Tamam, şimdi anlıyorum. Dün de mola verdiğim o dere kenarında üzerime yuvarlanan kayalar. Evet, o kayaları da mutlaka biri üzerime yuvarlamıştır. Demek meçhul bir düşman tarafından takip edilmekteyim. Anlaşılan Roma'da birilerinin huzurunu bozdum. Peşime adam saldılar. Bu demektir ki Çeçilya'yı hala elde edemediler. O halde bunu yapsa yapsa Papa ve kilise yapar. Papa ya da yandaşları bir Osmanlı'nın evlenmiş bir kadını kaçırmayacağını bilirler. O halde vakit kaybetmeden bir an evvel Roma'ya varmalıyım.
<laughs> Üzgünüm Papa Hazretleri ama Kara Hasan'ı öldürmeye muvaffak olamadım.
Ah, bu kötü haber Georgie.
Eğer kaza süsü verilerek öldürülmesini emretmeseydiniz çoktan gebertirdim Osmanlı'yı.
Peki buraya, Roma'ya geldi mi?
Sanırım yarın burada olur. Ben geceden yola çıkıp durumu size bildirmek için atımı çatlatırcasına koşturup geldim efendim.
Kızla erkeği manastıra kapatmam iyi oldu.
Cecilia'yı kaçıramaz değil mi efendimiz?
Sen ne diyorsun? O manastıra değil Kara Hasan, bütün bir Osmanlı ordusu bile gelse kızı kaçıramaz.
O halde bu bakımdan emniyette sayılırız değil mi?
Hayır, yine de Kara Hasan'ın Roma'ya gelmesinden tedirgin oluyorum.
Siz tedirgin olmayınız efendim. Çünkü sizinle kaçırılan kız arasında bir bağlantı kurması imkansız.
Osmanlı'yı bilmezmiş gibi konuşuyorsun. Kara Hasan'ın bir Akıncıoğlu olduğunu unutma. O önünde sonunda bu işte parmağım olduğunu anlayacaktır.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz efendim?
Ne yapıp edip bu Kara Hasan denilen Osmanlı'yı Roma'dan uzaklaştırmamız lazım.
Bana ne görev düşerse yapmaya hazırım efendimiz.
Her şeye rağmen onu adım adım takip etmeni istiyorum Georgie.
Beni tanımasından korkarım efendim.
O zaman sen de Cizvit papazlarının kıyafetine bürün.
Emredersiniz Papa Hazretleri.
Kara Hasan'a karşı amansız bir kin ve nefret duyduğunu biliyorum Georgie. Onun yüzünden her şeyini, servetini, otoriteni ve mesleğini kaybettin. Ama sakın öfkene mağlup olma. Hele onu aleni olarak öldürmeye kalkarsan Osmanlı ile aramızın açılmasına sebep olursun ki bu hiçbirimiz için iyi olmaz. Eğer böyle bir şey yaparsan da mutlaka kaza süsü vermelisin.
Anlaşıldı efendimiz.
Osmanlı hakkında günü gününe senden rapor istiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Papa Hazretleri.
Ey Roma'nın en kurnaz kadını ve benim değerli kız kardeşim Lucrezia.
Vay Papa Hazretleri, seni hangi rüzgar benim daireme attı?
Başımda bir bela var sevgili kız kardeşim. Bunu ancak senin gibi entrikalı işlerin piri, cinayetlerin ustası bir kraliçe bertaraf edebilir. Yardımını istiyorum.
Hayret, senin gibi Hristiyan dünyasına emreden, kralları bile parmağında oynatan bir papanın başındaki bela nasıl bir beladır ki def edemeyip benden yardım ister. Söyle bakalım muhterem Papa Hazretleri, bu bela ne belasıymış?
Bir Osmanlı.
Bir Osmanlı mı? Yani Osmanlı ordusu değil de sadece tek başına bir Osmanlı mı?
Gülme Lucrezia. Zor durumdayım. İstersen her şeyi sana baştan anlatayım.
Anlat bakalım.
İşte böyle. Tek arzum bir Hristiyan olan Cecilia'nın o Osmanlı genciyle evlenmemesi. Bu artık kilisenin onur meselesi haline geldi.
Adamlarını salmadın mı üstüne? Nihayeti bir Osmanlı.
Adamlarım çok beceriksiz çıktı Lucretia. İşin kötüsü o Osmanlı genç buraya sevgilisini almaya geliyor. Eğer bunda başarılı olursa bu kilise için yüz karası olur.
Anladığım kadarıyla durum çok nazik. Eğer senin dediğin gibi olursa bu işin ucu bana kadar dokunur. Bu papalık sarayından sen gidersen ben de giderim.
O halde işin ehemmiyetini sanırım anladın. Şeytanca zekanı kullan. Bu zamana kadar entrikalarınla yok ettiğin yüzlerce kişiye Osmanlı'yı da ekle. Hadi göreyim seni.
Bu Osmanlı genci hakkında biraz bilgi verir misin bana?
Karabulutoğlu Akıncı Mehmet denilen Serhat Akıncısı'nın oğludur.
Ay kör olası. 11 arkadaşıyla 3 yıl önce Loveden palangasını basıp zapt eden Akıncı'nın oğlu bu desene.
Evet, iyi hatırladın. Bu Karabulutoğlu Akıncı Mehmet aynı ekibiyle Ruav Kalesi'ni de fethetmişti.
Vay canına. Kara Hasan'ın zorlu bir yiğit olduğu ortada. Ama yine de benim şeytani deham onu yenecektir abi.
Ne yapacaksın bunu bilmeliyim.
Kara Hasan'ın karşısına kralları bile dize getiren bir şövalyeyi çıkartacağım.
Hangi şövalye bu?
Yenilmez kahraman şövalye de Pardayan.
Döpardayan.
Hı hı.
Evet, iyi düşündün kız kardeşim. Döpardayan hakikaten yenilmez bir şövalyedir. Hasan'ın canını okuyacağından şüphem yoktur. İyi de o bir Fransız ve sanırım şu anda kendi ülkesindedir.
Yanılıyorsun sevgili abicim. De Pardayan şu anda İtalya topraklarında bulunuyor.
Öyle mi? Peki ne işi var onun burada?
De Pardayan Fransa kardinalinin sevdiği kadını elinden aldı. O da ondan intikam almak için oğlu Jean'ı kaçırdı. E'si çocuğu buraya, bizim Saint Clair Manastırı'na kapattırdı. De Pardayan da oğlunu kurtarmak için onların peşinden bizim buralara kadar geldi.
Ne? Yani Şövalye Döpardayan'ın oğlu bizim Saint Clair Manastırı'nda mı mahpus?
Evet, kardinal yeğeni de de Pardayan'ın oğlunun yanında ona gözcülük yapıyor.
İyi ama bu işe neden karıştın Lucretia? Bu Fransızların kendi meselesi. Keşke Döpardayan'ın oğlunu Saint Clair Manastırı'na kapatmayı kabul etmeseydin.
Evet ama kardinal bunun için 100 kese altın verdi bana. Sen olsan kabul etmez miydin?
100 kese altın mı?
Ya.
O zaman iş değişir. İyi yapmışsın.
De Pardayan bizim bu işe karıştığımızdan habersiz. Bir şekilde onu adamlarıma buldurup oğlunun bize ait bir manastırda kapalı kaldığını söyleyeceğim. Ve sonra da Osmanlı Kara Hasan'la dövüşmesini sağlayacağım.
İyi ama Döpardayan'a bu işi nasıl yaptıracaksın? O şövalye çok mert, dürüst bir kişiliğe sahiptir. Kara Hasan gibi mert bir kişiye kılıç çekmez sanırım.
Evet ama Kara Hasan hakkında öyle şeyler uyduracağız ki şövalyemiz tereddüt etmeden temizleyecektir onu.
İyi de kardinal senin Döpardayan'la iyi ilişkiler içinde olduğunu öğrenirse ne yapacaksın?
Ben her şeyi düşündüm Papa Hazretleri.
Şövalye Kara Hasan'ı öldürdükten sonra bütün silahşörlerimi onun üzerine saldırtıp öldüreceğim. Ve böylece hem Fransız hem de Osmanlı hükümetinin itimatına mazhar olacağız.
Nasıl yani?
Şövalye de Pardayan Kara Hasan'ı öldürürken benim adamlarım da Kara Hasan'ı kurtarmak için de Pardayan'a saldırıp onu öldürmüş olacak. De Pardayan'dan kurtulan Fransız hükümeti bize teşekkür ederken Osmanlı hükümetinden de kese kese altın alacağız.
Ah, doğrusu senden korkulur Lucretia. Yoluna çıkmak gibi bir durum olsa sen beni bile öldürürsün.
Ama sen de yoluma çıkmak gibi bir hataya düşmezsin ki zaten. Öyle değil mi sevgili abicim?
İşte güzel bir han. Cecilia ile Sagrado'nun bu handa konaklayıp konaklamadığını buraya sorabilirim. Zira olay gecesi üzerlerinde çok para olan Sagrado öteden beri göz koyduğu Cecilia'yı yıkık dökük bir hana götürmez.
Efendim hoş geldiniz, buyurun. Hanımıza şeref verdiniz.
Bana ve atıma yatacak yer istiyorum hancı. Önce banyo yapacağım, sonra iyi bir yemek yiyeceğim. Ve sonra da deliksiz bir uyku.
Tabii. Tabii, nasıl emredersiniz efendim. Siz Osmanlısınız öyle değil mi? Bunu kıyafetinizden anladım.
Evet.
Roma sokaklarında ve hanımda böyle Osmanlı. Bu benim için ne büyük bir şeref. Size en güzel odamı vereceğim.
Sağ ol hancı.
Hey, bir dakika. Siz sakın şu iftiraya uğrayıp da beraat eden ünlü Osmanlı Kara Hasan olmayasınız.
Hayret, bundan haberiniz var demek.
Olmaz olur mu? Yalnız ben değil, bütün ahali bu davadan haberdar efendim. Hatta halkın büyük bir çoğu sizin hırsızlık suçundan ceza yemenizi bekliyordu. Yani size ceza verilseydi Hristiyanlık alemi bayram bile edecekti.
Ama adalet yerini buldu ve benim suçsuzluğum anlaşıldı hancı.
Zaten bir Osmanlı'nın hırsızlık yapamayacağını hepimiz biliyorduk. Ama yine de iftiraya uğramak pek kötü bir şey oğlum.
Ben tutukluyken Sagrado ve yakın akrabası olan genç bir kız cinayetle itham edilecekleri zannıyla buraya kaçmışlar. Haberin var mı hancı?
Var efendim, ikisi de buraya gelmişlerdi.
Bu kadar zamandır ortaya çıkmadıklarına göre kendilerini hala tehlikede görüyorlar demektir. Herhalde asıl suçluların meydana çıktığından haberleri yok. Onları bulmam lazım. Bana yardımcı olabilir misin?
Elbette. Her ikisi de 10 gün kadar benim hanımda kaldılar. Daha sonra Papa'nın emriyle Ossini köyüne götürüldüler.
Ossini köyü mü? Neden oraya götürüldüler?
Belki bilmiyorsunuz, o köy bütün Avrupa'da cennetlik köy olarak bilinir. Bütün aşırı Hristiyanlar o köyde yaşarlar.
Şimdi Sagrado ile akrabası olan genç kız Cecilia o köyde mi?
Elbette beyzadem.
Demek Kara Hasan, Sagrado ile Cecilia'nın izini buldu ha Georgie?
Evet efendimiz, Hancı Hasan'a Sagrado ile Cecilia'nın hanında kaldığını, daha sonra da sizin yardımınızla Ossini köyüne yerleştirildiklerini söyledi.
Ha, bu çok kötü. Osini köyüne giden Kara Hasan aradıklarını orada bulamayınca buraya, bana gelecektir. Buna mutlaka engel olunması lazım. Tamam, sen git Georgie. Takip görevini sürdür.
Baş üstüne Papa Hazretleri.
Bu iş giderek ciddiyet kesbediyor. Derhal Lucrezia ile konuşmalıyım. Bakalım o ne yaptı. Kara Hasan'ın bana ulaşması an meselesidir Lucrezia. Acilen bir şeyler yapıp adamı öldürmemiz gerek.
Merak etme abi, az kaldı. Şövalye de Pardiyan bugün yarın buraya gelir.
Sahi mi? İşte buna çok sevindim.
Evet, adamlarım onu arıyor. Bulur bulmaz yanıma getirecekler.
İyi de bakalım Döpardayan buraya gelmeye razı olacak mı?
Sana oğlu Jean'ın Saint Clair Manastırı'nda olduğunu söylemiştim. İster istemez Şövalye de Pardiyan buraya gelecektir.
Biliyorsun Sagrado ile Cecilia da aynı manastırda.
De Pardiyan buraya gelerek manastırda kapalı olan oğlu Jean'ı kurtarmak isteyecektir.
Aynı anda Kara Hasan da aynı manastırda kapalı duran sevdiği kız Cecilia'yı kurtarmak isteyecektir.
İşte tam bu sırada her ikisine de öyle bir oyun oynayacağım ki Şövalye ile Kara Hasan'ın birbirlerine düşman kesilerek karşı karşıya gelmesini ve düello etmesini sağlayacağım.
Yenilmez Şövalye de Pardayan Kara Hasan'ı kılıçla gebertecek.
Aynı anda benim adamlarım da güya Hasan'ı kurtarmak için de Pardiyan'ı gebertecek.
<laughs> Harika, harika! Peki Şövalye de Pardayan oğlu Jean'ın manastırda kapalı tutulduğunu biliyor mu?
Hayır, şimdilik bilmiyor ama öğrenecek.
Nasıl öğrenecek?
Ben söyleyeceğim.
Peki ya Kara Hasan o sevdiği kız Cecilia'nın manastırda olduğunu nasıl öğrenecek?
Onu da senin peşine taktığın adamın söyleyecek abicim. Güya ağzından kaçırmış gibi Kara Hasan'ın da bulunduğu bir sırada söyleyecek.
İyi ama o iki yiğidi birbiriyle nasıl kapıştıracaksın sevgili kız kardeşim?
Yakında görürsün sevgili abicim.
Beni emretmişsiniz efendim.
Gel Basiliano, sana önemli bir görev vereceğim.
Emredin signorina.
Şu Fransız Şövalye de Pardiyan'ın izini bulabildiniz mi?
Buldum efendim. Bir handa kalıyor. Oğlunu bulmak için de önüne geleni sorguluyor.
Güzel. Senden istediğim o hana git ve de Pardiyan'ı buraya, bana getir.
Hemen efendim.
Ne var? Ne istiyorsunuz?
Aziz şövalye, beni Papa Hazretleri'nin kız kardeşi Signorina Lucrezia yolladı.
Ne istiyormuş?
Sizinle kaçırılan oğlunuz hakkında özel olarak görüşmek istiyor.
Oğlumla ilgili mi?
Evet şövalye.
Olur, görüşelim.
Ne var, ne öğrenmek istiyorsunuz?
Ben çok yakınım olan iki kişiyi arıyorum. Burası küçük bir köy. Onları mutlaka tanırsınız.
Kimmiş aradıklarınız?
Erkeğin adı Sagrado, kızınki ise Cecilia. Amca çocukları olurlar.
Ha, şu papanın kalmak için bize gönderdiği gençleri soruyorsunuz. Evet, onlar birkaç güne kadar bizim köyde kalıyorlardı.
Şimdi kalmıyorlar mı?
Hayır, Papa Hazretleri ikisini de Saint Clair Manastırı'na kapattı.
Saint Clair Manastırı mı?
Evet, bakın şu tepede gözüken yüksek binayı görüyor musunuz? Orası Saint Clair Manastırı'dır.
Sağ ol.
Büyük İftira adlı oyunumuzun 13. bölümünü dinlediniz. 14. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.